Konuşulur hep ileri geri.
Gevşek.
Kelimenin sana geri bir kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin. Lan mı? Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi nel. Spotu da açar Eminem'i.
Aman
Konuşulur hep ileri geri.
Gevşek.
Kelimenin sana geri bir kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin. Lan mı? Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi nel. Konuşulur hep ileri geri.
Gevşek.
Kelimenin sana geri bir kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin. Lan mı? Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi nel. Spotu da açar Eminem'i.
Aman
Konuşulur hep ileri geri.
Gevşek.
Kelimenin sana geri bir kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin. Lan mı? Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi nel. Spotu da açar Eminem'i.
Aman
Konuşulur hep ileri geri.
Gevşek.
Kelimenin sana geri bir kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin. Lan mı? Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi nel. Spotu da açar Eminem'i.
Aman
Konuşulur hep ileri geri.
Gevşek.
Kelimenin sana geri bir kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin. Lan mı? Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi nel. Spotu da açar Eminem'i.
Aman
Konuşulur hep ileri geri.
Gevşek.
Kelimenin sana geri bir kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin. Lan mı? Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak. Konuşulur hep ileri geri.
Gevşek.
Kelimenin sana geri bir kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin. Lan mı? Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi nel. Spotu da açar Eminem'i.
Aman
Konuşulur hep ileri geri.
Gevşek.
Kelimenin sana geri bir kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin. Lan mı? Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi nel. Spotu da açar Eminem'i.
Aman
Konuşulur hep ileri geri.
Gevşek.
Kelimenin sana geri bir kahpe. Belin eli baba gibi serin.
Yürü hadi lan.
Bu gece de bana geliverin. Lan mı? Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Bu ne lan?
Sıcak oldu dedi gibi nel. Spotu da açar Eminem'i.
Aman.